En çok da Güneş'ten. Söz veriyorum Fırat abimden de gideceğim özür dileyeceğim. Gerekirse ayaklarına kapanacağım aşkım. Hem sen de beni affedersin ha? Alo Serhat?
Buradayım, dinliyorum, söyle.
Ha. Bak söz veriyorum vallahi bir daha böyle bir şey yapmayacağım ha.
Mücella, o evi de abime geri vereceksin, tamam mı?
Ha. Evi? Tamam. Vereceğim tabii vereceğim. Eğer abim kabul ederse vereceğim evi de. Tamam mı?
Tamam, bitti mi söyleyeceklerin?
Sen beni affettin mi? Alo, Serhat. Alo? Yüzüme kapattı. Ah Serhat, ah! Ama ben de Mücellaysam senin burnundan fitil fitil getirmesini bilirim. Görürsün sen. Anam. Ay o mu geldi acaba? Ay inşallah duymamıştır dediklerimi. Geldim hayatım. Ne oluyor be? Ay ne oluyor be? Öf! Ne oluyor be?
Çok ayıp Mücella Hanım. Misafire böyle davranılır mı hiç? Özlemişsindir sanıyordum.
Ne misafir be? Ne istiyorsun? Niye geldin sen?
Suna, hayrola kızım, ne arıyorsun?
Abimin sağlık raporları vardı anne. Nerede onlar?
Bilmem. Ne oldu ki?
Yok bir şey. Nerede olabilirler peki?
Bilmiyorum kızım. Tansel ilgileniyordu öyle şeylerle. Tansel'le barıştınız mı siz?
Barıştık barıştık, sorun yok.
Allah'ıma şükürler olsun. En doğru kararı verdin kızım. Emin ol.
Kusura bakmayın, böyle apar topar getirdik sizi. Pek hoş olmadı. Ama kabul edelim, bir haber bile vermeden kaçıp gitmek de sizin klasınıza yakışmadı.
Ay ne klası Tansel Bey. Canımdan oluyordum ben neredeyse.
E doğal. Adamlarıma karşı gelirseniz.
Allah Allah, depoya kapattınız beni, öldüreceklerdi.
Öldürmek istesem şimdi de yaparım bunu. Ama yapmadım. Sözümü dinlediğiniz müddetçe de yapmam. Ama şundan emin olmanızı isterim.
Polise giderseniz ölürsünüz. Herhangi birine, kocanıza, Kafkas'a benden bahsederseniz ölürsünüz. Kimseye bahsetmediniz umarım.
Yok.
Ben de öyle düşünmüştüm. Güzel. O zaman sadakatinizin mükafatı olarak size yeni bir görev veriyorum.
Aman gözünüzü seveyim Tansel Bey. Bana görev mörev vermeyin. Ben yüzüme gözüme bulaştırırım. Vallahi beceremem ben.
Yeni göreviniz Kafkas'a kendinizi affettirmek.
Ha. Bu mu yani? Bu kadar mı?
Aynen öyle. Bir yolunu bulup Kafkas'ın size güvenmesini sağlayacaksınız. Bundan böyle attığı her adımdan haberim olacak.
Peki karşılığında?
Karşılığında? Karşılığında yaşamaya devam edeceksiniz. Anlaşma bu. Çıkabilirsiniz.
Evet. Çıkabilirim.